Tamam. Şimdi şöyle bir arabanın içine ben bakayım kendim. Ne var ne yok lütfen. Çok iyi olur. Basamak nasıl açılıyor? Evet orada düğmesi var.
Karavanları çekmiştin sen, Aydın abinin çekmiştin ya.
Evet. Şimdi Akaslanoğlu'nun yaptığı aletteyiz. Efendim bu karavanın en büyük özelliği ne derseniz ısıtması Alde sistem. Yani Türkiye'de çok görmediğimiz, genelde Avrupa karavanlarda gördüğümüz şu altları delik olup buradan havayı alıp şu yukarıdan çıkaranlar. Bunun ısıtma sistemi diğerine göre biraz daha geç ama çok verimli bir ısıtması var. LPG ile çalışıyor. Bu araç otomatik sıfır bir araç. Gördüğünüz gibi şeyleri falan çok iyi. İç aydınlatmalar, dolap stili gene benim görmediğim bir stil yapmışlar. Açması şöyle basıyorsun açılıyor. Yani gerçek bas çekler koymuşlar. Şu küçük aydınlatmalar çok güzel yapılmış. Renkler de çok güzel seçilmiş. Dolap burada. Dolaba bakıyoruz. Dolap kompresörlü bir dolap. Evet. Burada ısıtması var Alde'nin. Göründüğü gibi. Ondan sonra burası böyle efendim. Şurada da mutfak ünitesi, burada fırını var mutfağın. Ondan sonra altta hemen bir bulaşık makinesi yer alıyor. Burası da banyo tuvaleti, kasetli tuvalet kullanılıyor. Yer döşemeleri çok çok iyi görüldüğü gibi. Yani dolaplar, her şey güzel, temiz yapılmış. Temiz bir işçilik var. İşçilik gerçekten çok temiz. Yani ne söylenir bilmiyorum. Araç tamamen Victron Enerji yapılmış. Victron Enerji olduğu için de bayağı iyi durumda. Gördüğünüz gibi. Şimdi elektrik kısmına da bir bakalım. Bakın. Burası arabanın bagaj kısmı. Oldukça geniş bir bagaj hacmi var. Ve bakın buralardan anlarsınız. Şunları görüyor musunuz? Detay işçiliği. Yani bir arabanın en önemli yeri benim için detay işçiliği. Yani gördüğünüz gibi şu kilitlerin karşılığına kadar bakın. Şuraya uyduruktan gelmemiş. Buraya bir tane Çelik paslanmaz koymuşlar. Böylece daha güvenli olmuş ve daha iyi tutuş sağlamış. Detay işçiliğine bakmadan karavan almayın diyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi dış yüzeyde çok dalgasız ve güzel bir yüzey. Boya işçiliği oldukça verimli. Dediğim gibi kasetli bir tuvaleti var. Araç zaten yeni kasa. Burada çok ilginçtir. Bakın arıtma için arıtma koymak yerine buraya damacanayla suyunuzu koyup içeriden alabiliyorsunuz. Bir tane tüp var burada. Ve Megasel'in aküsü var 400 amperlik. Onun yanı sıra tüm sistemde gördüğünüz gibi Victron'dan yapılmış 2000'lik bir Multiplus var. Ondan sonra bütün her şey şeyin Victron'un dediğim gibi bakın buralarda şeyler orijinal güneşlikler mevcut. Araç dediğim gibi zaten sıfır bir araç üstüne yapılmış. Mesela bakın bazı şeyler gerçekten çok önemli. Buraya kadar gelmiş kaplama. Yani şu öndeki de paspas gibi konmuş. Şuraya baktığınızda buraya koyduğunuz şey kafanıza düşmüyor. Bakın işim küçük gibi geliyor bu detaylar ama yolculukta ben buradan kafama çok kitap kutu yedim. <laughs> Ancak bunu şey yapınca fark ediyorsunuz. Kullandıkça fark ediyorsunuz bu küçük detayları. Işıklar da LED ama neon LED zannediyorum. Şurada bir boy aynası çalışması yapılmış. Dolaplar, dış duşu her şeyiyle benim gözümde gerçekten çok çok iyi olmuş. Sahibine hayırlı olsun diyorum. Kendisi aracın M1 motokaravan ruhsatlı. 5200 lira diyorlar. Sıfır araç dediğim gibi 2024 model her şeyiyle muhteşem bir araç. Yani bence bu araç alınır. Haydi bakalım.